Usta, bu kapı PVC suya dayanıklı bir kasaya sahip. Bu nedir malzemesi?
Plastik.
Plastik değildir ya, daha iyi bir şeye benziyor.
Komple plastik. Kompozit.
Daha iyi bir şeye benziyor, evet, kompozit. Ha, o plastik o şeyin kapılarına benzemiyor. Standart üretilenlere benzemiyor.
Yok yok, bu özel.
Bu özel yapıldı. Tamamı içi dışı plastik olan kapı, üstündeki şey de toz birikmiş. Medefe tozu. Antistatik bir şey çekmiş. Tozu çekmiş yani. Bu tür kapıların yanmazlık özelliği en öndeki koruma sebeplerindendir. Yani yandığı zaman insanları zehirlememesi gerekiyor. Bunu da not olarak verelim.
Daha farklı.
Böyle kompozit bir malzemeden yapılmış bir kapı kasası bu. Bu şimdi yerleşecek. Buralara da şeyler geçecek. Pervazlar oturacak. Şurada bir yerde görüyorsunuz pervazlarını. Hepsi aynı malzemeden yapılmış. Evet. Buna şimdi bir tane ahşap kanat yapacaklar. Tamamen bu ürünler hazır, boyanmış, böyle bitmiş halde. Suya dayanıklı. Hiçbir zaman su almaz bu. Şu alttaki destek çıtası sökülüp yerine montajlandığında hiçbir plastik şey, bunun dışında bir malzeme suyla karşılaşmayacak. Çok değerli bir ürün. Bir açıdan bakıldığında ıslak mekanlarda mesela çok güzel bir çözüm. Evet, bu ürün ıslak mekanlarda gerçekten iyi bir çözüm. Alüminyum kasa düşünürdüm ben her zaman. Şimdi bu ürünle karşılaştım. Bu da farklı bir şey. Kendi kasasıyla beraber komple bir çözülecek. İçine de bir tane laminat veya bir düz kapı yapıldığı zaman uzun yıllar dayanır kasası ve şeyi. Hani bu kenarlarda şişme olur ya tuvaletlerde, banyolarda. Bunu tamamen engelleyecek bir çözüm. Malzemenin geri dönüşüm ürünlerinden yapıldığı apaçık ortada.
İnşallah. Biz de paneli dağıttırdık adama.
Çok iyi. Bu kaça mal oldu? 500'e mi yaklaştı? 450 mi?
Bilmiyorum daha şöyle de 450 lira daha para verdim.
Şunlara hazır mı kalıpları? Bunların kalıpları hazır mı? Böyle.
Hazır.
Ha. Şu takım halinde 450 lira. Ne yapmışsın?
Evet.
Tamamen plastik yani şimdi değil mi? Bu bir daha hayatta sudan filan etkilenmeyecek.
Kanadı. Bunu komple şeyin içine atalım.
Kanat?
Kanat işte. Kanadı kendim yapıyorum abi.
Kanadı ahşap yapacaksın.
He.
Sorun olmaz. Şey vida tutuyor yani, şeylerine falan baktın değil mi?
İşte adam kapıdan attı ya, atmış ya bir daha.
Denedin mi? Evet, hayır yani bizim şeyi taşıyacak mı?
Taş abi.
Menteşeyi falan.
Ya olmadı, delerim pulu cumartesi.
<clears throat> Markası ne bu malzemenin?
Hiç bilmiyorum abi.
Ama ne diye yaptırdın, ne diye geçiyor? Polistiren mi?
Ya sudan etkilenmeyen bir malzeme diye dedim de adamların artık adı ne bilmiyorum ben abi. Bizi tavsiye.
Bildiğim PVC yani bu ya, hemen hemen değil mi?
PVC değil abi bu.
Değil, yanmaz bir şey bu.
Bu döküm gibi bir şey abi. Plastik döküm gibi bir şey bu abi. Bunu genelde ıslak zeminlerde kullanıyorlar abi.
Bu malzeme. Tabii bu sizin için bu ıslak mekana dayanıklı, ıslak hacime dayanıklı kasası olan, pervazı olan kapıyı araştıracağız. Sizin için bu ürünü ileriki videolarımızda tanıtacağız. Bizi takipte kalın. Videomuzun beğen butonuna basmayı unutmayın. Cumhuriyet Bayramımızın 100. yılı hepimize kutlu olsun.